İçin, geleceğin Kızılcahamam'ını birlikte inşa etmek için Kızılcahamam'ın mimarı Muhittin Güney.
Yapacağımız hizmetleri hükümet engelliyor deme mazereti bitmiştir. Dolayısıyla Allah nasip ederse Kızılcahamam hemşehrilerimizin takdirleriyle ak kadrolar Kızılcahamam'a gelecek ve bu hizmetleri bizler bir bir yapıp yeni bir Kızılcahamam'ı inşa etmenin inşallah gayreti ve heyecanı içerisinde olacağız. Değerli hemşehrilerim, Sayın Başbakanımız ve iktidarımız, hükümetimiz Kızılcahamam'ıza çok büyük hizmetler yaptı. Bunları sizler biliyorsunuz. Kızılcahamam ölçeğindeki bir ilçede doğalgaz gibi bir enerjinin ve önemli bir enerjinin gelmesi çok zor. Ama Sayın Başbakanımız tarafından Kızılcahamam'ıza doğalgazımız hediye edildi. Şu an itibariyle Kızılcahamam'ıza 75 yataklı bir hastanenin ihalesi yapıldı ve yakın zamanda başlayacak ve Kızılcahamam'ıza, Kızılcahamam hemşehrilerimize yakışır bir hastanemizi inşallah hizmete açacağız. Değerli hemşehrilerim, ama muhalefet partileri Büyükşehir Belediye Başkanı adaylarının kim olduğunu bile daha resimlerini bile asamadılar. Kim olduğunu da kimse bilmiyor, çoğu bilmiyor. Başka partilerle şu anda dans etmeye başladılar. Başka partilerin adaylarıyla beraber efendim görüşmeye başladılar. Efendim Büyükşehir'de şu olsun, ilçede bu olsun demeye başladılar. Kendi adaylarına sahip çıkamayan bir muhalefetle karşı karşıyayız. Kendi liderlerinin resmini asamayan bir muhalefetle karşı karşıyayız. Biz Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'la gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Kendisinin mensubu olduğundan da Allah'a hamd ediyoruz. Bir duruş istiyoruz. Bir fikir istiyoruz. Bir ideal istiyoruz. Ne yaparlarsa yapsınlar. Başka partilerle dans etsinler. Başka partilerle flört etsinler. Asla ve asla bunlardan hiçbir sonuç alamayacaklar. Allah'ın izniyle AK Parti bir tarafa, diğerleri bir tarafa ve 5000 oy farkıyla AK Parti iktidarı Kızılcahamam'a gelecek ve belediyeyi kazanacak.
Lütfen bunu bir siyasi söz olarak algılamayın. Biz planlı programlı geliyoruz. Biz anketlerle geliyoruz. Biz mutfakta çalışıyoruz. Dolayısıyla biz kendimizi çok iyi biliyoruz. Allah'ın izniyle yapmış olduğumuz tüm anketlerde en az 10 puan öndeyiz. Ve dolayısıyla en az 5000 oy farkıyla Kızılcahamam AK Parti'nin iktidara kavuşacak. Bundan hiç endişeniz olmasın. Hiçbir arkadaşımızın endişesi olmasın. Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? AK Parti çalışıyor. AK Parti gençlik kollarıyla, kadın kollarıyla, ana kademesiyle, belediye meclis üyeleriyle kapı kapı geziyor, çalışıyor, el öpüyor, oy istiyor. Değerli arkadaşlar, şimdi bazı şeyleri de sorup bu konuşmamı sonlandırmak istiyorum. Şu anda Kızılcahamam Belediyesi'nde kaç personelin çalıştığını şirketleriyle birlikte biz bilmiyoruz. Bunun sayısı kaç oldu, nereye kadar gitti, kaç kişi alındı, bunu asla ve asla kimse bilmiyor. 1000 diyen var, 500 diyen var, 250 diyen var, 100 diyen var, 150 diyen var. Ama biz bunun sayısını bilmiyoruz. Sizler biliyorsanız ben sizin bilginize muhtacım. Lütfen bunu bana bir belirtir misiniz? Şu an itibariyle seçim kaygısıyla 200 kişinin tekrar belediyeye işçi olarak alındığını herkes bize söylüyor. Ve şöyle de bir propaganda başlatıldı. Bakın biz sizi arıyoruz ama AK Parti geldiğinde, Muhittin Güney geldiğinde hepinizi kapı dışarı yapacak. Bizim Kızılcahamam'da hemşehrilerimizle hiçbir sorunumuz, hiçbir problemimiz yok. Kızılcahamam'da hemşehrilerimiz, Kızılcahamam'da yaşayan hemşehrilerimiz, Kızılcahamam nüfusuna kayıtlı olan hemşehrilerimiz bizim başımızın tacıdır. Hiç kimseyle uğraşacak bir projemiz yok. Ama bunu gerçekten öğrenmek istiyoruz. Kızılcahamam Belediyesi'ne kaç tane işçi alınmıştır? Bunu öğrenmek istiyoruz. Gerçekten samimi olarak soruyorum. Bilenler varsa lütfen bize söylesin.
Evet. İkinci soru. İkinci soru. Jeotermal diye bir şirketimiz var Kızılcahamam'da. Bu jeotermal şirketimizin geliri nedir, gideri nedir? Kârı nedir, zararı nedir? Bütçesi nedir, borcu nedir? Kaç kişi çalışır, kaç kişi iş yapar? Bunu da gerçekten öğrenmek istiyorum. Bunun da cevabını almak istiyorum. Jeotermal şirketinde kaç kişi çalışır? Ne alınır? Jeotermalin ücreti nedir? İnsanlardan paralar alındığı, farklı farklı uygulamaların yapıldığı bize soruluyor. Saat paraları ne yapılmıştır, nereye gitmiştir? Bunu da gerçekten öğrenmek istiyoruz. Bakın Kızılcahamam'ımızda MHK Anatolia denilen diye anılan, bilinen bir devre yapılıyor. Karşı tarafta, sağ tarafta duruyor. Kala inşaatı bildi öyledir diyor. Bir sürü insanların mağdur edildiğini görüyoruz. Buranın geliri nedir? Gideri nedir? Kim almıştır? Ne yapmıştır? Hangi insanlar mağdur olmuştur? Bunu da gerçekten öğrenmek istiyoruz. Bunu da gerçekten öğrenmek istiyoruz. Bunu insanlar bize soruyor. Bize herkes soruyor. Bunu da gerçekten öğrenmek istiyoruz. Kızılcahamam Belediyesi'nin borcunun ne olduğunu bilmiyoruz. Kızılcahamam Belediyesi'nin borcu nedir? Bunu bilen var mı? Hakikaten merak ediyorum. Jeotermal'in borcu nedir? Bunu bilmiyoruz. İşçilere ne kadar borç vardır? Bunu bilmiyoruz. Bunları açıklanmasını talep ediyoruz, arzu ediyoruz. Bu şekilde söylüyoruz. Ama hiçbir şekilde bize bir cevap verilmiyor. Sadece söyledikleri şey şu: AK Parti'nin belediye başkanı adayı Kızılcahamam'da oturmuyor, yolunu da bulamıyor. İki kişiyle beraber geziyor. Buna ancak gülünür. Bunu yazan arkadaşıma da teşekkür ediyorum, sağ olsun. Biz Kızılcahamamlıyız. Anamız Kızılcahamamlı, babamız Kızılcahamamlı. Eğer lütfen, lütfen herkesten rica ediyorum. İnsanları ötekileştirmeyelim. Biz Kızılcahamamlıyız. Kızılcahamam'a sevdalıyız. Kızılcahamam'a aşığız. Kızılcahamam'da da oturuyoruz. Kızılcahamamlı hemşehrilerimize de Allah nasip ederse 30 Mart itibariyle hizmet edeceğiz ve bu hizmetin nasıl olduğunu da hemşehrilerimize göstereceğiz nasip olursa. Evet, değerli hemşehrilerim, AK Parti İktidarı hizmet yapıyor. AK Parti iktidarı hastane yapıyor. Hastanenin projesini çıkarıyor ve Kızılcahamam'ıza hizmet etmek istiyor. Söylenen şey şu: hastaneyi yıkacaklar, sizi de mağdur edecekler. Böyle bir şeye siz inanıyor musunuz? Böyle bir şeye akıl mantık alır mı? AK Parti hastane yıkar da hastane mi yapar? Böyle bir şeye inanmak ve böyle bir şey söylemek ancak ve ancak akıl tutulmasıyla izah edilebilir. Dolayısıyla biz samimiyetle bunları öğrenmek istiyoruz. Kızılcahamam Belediye'mizin borcu nedir? Kızılcahamam Belediye'mizin şirketlerinin borcu nedir? MNP Anatolya denilen devre mülklerin durumu ne alemdedir? Kimler mağdur edilmiştir? Bunları gerçekten öğrenmek istiyoruz. Bize gelen bilgilere göre jeotermal olsun, diğer konular olsun, elektrik paralarının ödenmediği, maliyeye borçların ödenmediği, SSK borçlarının ödenmediği bize gelen bilgiler arasında. Dolayısıyla bize vatandaşlarımızın söylediği şey şu: başkan, gümbür gümbür geliyorsun, sen bu belediyeyi alacaksın ama o borcun içinden altına nasıl kalkacaksın, Allah yardımcın olsun diyorlar. Biz de diyoruz ki, değerli Kızılcahamam hemşehrilerim, üzülmeyin, yeise düşmeyin. Arkamızda aslanlar gibi AK Partimiz var. Arkamızda iktidarımız var. Arkamızda Melik Başkanımız var. Bunların hepsini bir bir çözeceğiz Allah'ın izniyle. Her gittiğimiz yerde bize sorulan bir konu. Her gittiğimiz yerde bize sorulan. Ya bir makam aracı var. Her sene de bu sıfırlanıyor, değişiyor. Bu makam arabası neyin nesi? Bunu da bir sorun diyorlar. Biz soruyoruz, bir cevap alamıyoruz. Bununla ilgili de gerçekten samimi olarak bir cevap verilmesini bekliyorum. Bu aracın neyin nesi, nedir, ne değildir? Biz geldiğimiz gün 31 Mart'ta bu araç kayıp mı olacak? Yoksa bu aracın biz ruhsatına falan bir bakacak mıyız? Bunu da merak ediyorum. Dolayısıyla bunlara bakın. Ben hiçbir veri şeklinde bir şey söylemeden sadece hemşehrilerimizin bize sorduğunu söylüyoruz. Bize gittiğimizde Kızılcahamamlı hemşehrilerimiz Kızılcahamam'ızda Sayın Başkanım işsizlik var diyorlar. Biz de diyoruz ki hemşehrilerimize, evet, Kızılcahamam'da işsizlik var. Bu işsizliği de tespit ettik. Bu yapmış olduğumuz projelerle en az 600 tane gencimize iş sahibi yapacağız. Kızılcahamam hemşehrilerimize 600 tane gencimizi alacağız ve burada iş imkanı sağlayıp onları güzel bir şekilde yaşamalarını temin edeceğiz. Peki bu projeleri AK Parti yapamazsa, AK Partili bir belediye yapamazsa başka belediyenin yapma şansı var mı arkadaşlar? 1 Nisan itibariyle Büyükşehir Belediye'mizin sınırlarına giren bir belediyeyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla insanları yanlış yönlendiriyorlar. Efendim, Büyükşehir Belediyesi'nin gelen buradaki şirketlerde EVO, efendim Halk Ekmek, İtfaiye, ASKİ gibi birimlerine işte bizim burada arkadaşlarımız çalışacak, buraya işe alacağız ve Büyükşehir Belediyesi sizi alacak, Büyükşehir'e gönderecek, farklı farklı yerlere gönderecek gibi propagandalar yapılıyor. Kızılcahamamlı hemşehrilerimizin asla ve asla hiçbirisi mağdur olmayacak. Ankara'ya gitmek istemeyen hemşehrimiz Ankara'ya gitmeyecek. Ankara'dan buraya gelmek isteyen hemşehrimiz de buraya gelecek ve işine gücüne devam edecek. Bu saymış olduğum 4 birime bizim en azından 300 tane zaten işçi alma hakkımız var. Ve biz Sayın Başkanımızla da bunu anlaştık. Kızılcahamam'a gelen birimlere Kızılcahamamlı hemşehrilerimiz yerleştirecek, Kızılcahamamlı hemşehrilerimiz orada istihdam edilecek. Kızılcahamamlı olmayan hiçbir kimseyi orada işe yerleştirmeyeceğiz. Dolayısıyla biz bütün hemşehrilerimize bunun garantisini veriyoruz. Diğer bir müjde, daha belediyeyi kazanmadan anlaşma yaptığımız bir müjdeyi vermek istiyorum. Kızılcahamam'ımızda biliyorsunuz bazlama, efendim bazlama atölyelerimiz var. Bazlama yapan analarımız, bacılarımız var. Bunlar aşağı yukarı resmi kayıtlar olmamakla birlikte 200 civarında olduğu söyleniyor ama resmi kayıtlarda az. Bu bazlama yapan, bazlama üreten bacılarımızın bazlamalarını halk ekmek vasıtasıyla ellerinden alacağız. Paralarını ellerine peşinen ödeyeceğiz. Ankara'daki halk ekmek büfelerinde Kızılcahamam bazlaması olarak sattıracağız. Bunun anlaşmasını yaptık. Dolayısıyla hemşehrilerime burada müjdesini veriyorum. Bu katılımlarınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Benim konuşmamdan sonra da bir programımız olacağı için daha fazla konuşmamı uzatmak istemiyorum. Ama sizlerin huzurunda Gençlik Kolları Başkanımız Abdullah Şenli Bey'in huzurunda tüm gençlere teşekkür ediyorum bu programı düzenledikleri için. Evet, Kadın Kolları Başkanımızın başkanlığında Fatma Yıldız Hanım'a çalışmalarından ve gayretlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Teşkilat Başkanımız Sefa Yıldırım Beyefendi'ye yapmış olduğu çalışmalardan dolayı huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Gece gündüz demeden, gece gündüz demeden çalışan ve hakikaten bu işin kahrını çeken Belediye meclis üyesi arkadaşlarıma da huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ve şunu belirterek konuşmamı sonlandırmak istiyorum. Allah nasip ederse Perşembe günü, yani yarından sonra yine muhteşem güzel bir mitingimiz olacak. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Melih Gökçek Beyefendi bizlerle olacak. Başbakan Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Emrullah İşleri Beyefendi bizlerle olacak ve hepiniz davetlisiniz. Hepinizi bekliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar diliyorum.
İşte benim başkanım Muhittin Güney.